14 gün boyunca zerdeçal tüketirseniz vücudunuzda neler olur? İşte şaşırtıcı değişimler. Merhaba değerli izleyenler. Bugün sizlere binlerce yıldır şifa kaynağı olarak kullanılan, adeta altın baharat diyebileceğimiz zerdeçalın 14 günlük düzenli kullanımda vücudunuzda oluşturabileceği mucizevi etkilerden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. İltihaplarla vedalaşın, ağrılarınız hafiflesin. Zerdeçalın içindeki kurkumin, doğanın en güçlü antiinflamatuar bileşenlerinden biri. Özellikle romatoid artrit, eklem ağrıları veya kas yırtıkları gibi sorunlarınız varsa, 14 günün sonunda hareket kabiliyetinizin arttığını ve ağrılarınızın hafiflediğini fark edeceksiniz. Bilimsel çalışmalar, kurkuminin bazı durumlarda ibuprofen kadar etkili olabileceğini gösteriyor. Diyabetle mücadelede doğal destek. Tip 2 diyabet hastaları için zerdeçal adeta bir kalkan. Kan şekerini dengeleyerek insülin direncini kırmaya yardımcı olur. 14 günlük kullanımda ayaklardaki karıncalanma, şişlik ve görme bulanıklığı gibi şikayetlerde azalma gözlemlenebilir. Ancak düzenli kan testi yaptırmayı ve doktorunuza danışmayı unutmayın. Sindirim sisteminiz yeniden doğsun. Sabahları bir bardak zerdeçallı ılık su içmek, mide asidini düzenleyerek gaz, şişkinlik ve kabızlık gibi sorunları azaltır. Bağırsak florasını destekleyen zerdeçal, özellikle irritable bağırsak sendromu, IBS olanlar için rahatlama sağlayabilir. Kalbiniz için altın değerinde koruma. Zerdeçal, kötü kolesterol, LDL seviyesini düşürürken, damarları temizleyerek tansiyonu dengeler. Yapılan araştırmalar, düzenli tüketimin kalp krizi riskini %65'e kadar azaltabileceğini öne sürüyor. Beyin dostu, hafıza ve konsantrasyon artışı. Kurkuminin BDNF, beyin kaynaklı nörotrofik faktör, seviyesini yükselttiği biliniyor. Bu da Alzheimer riskini azaltırken, 14 günde daha net düşünebilme ve unutkanlıkta azalma anlamına geliyor. Karaciğer detoksu ile yenilenme. Karaciğer yağlanması veya toksin birikimi sorununuz varsa, zerdeçal en büyük yardımcınız olacak. Safra üretimini artırarak yağların parçalanmasını hızlandırır ve karaciğerin temizlenmesini sağlar. Cildiniz parlasın, lekeler solsun. Zerdeçal, antimikrobiyal özelliğiyle sivilce ve egzama tedavisinde etkilidir. 14 gün boyunca içerek veya cilt maskesi yaparak kullandığınızda nemli ve ışıltılı bir cilde kavuşabilirsiniz. Depresyona karşı doğal çözüm. Serotonin ve dopamin seviyelerini dengeleyen zerdeçal, anksiyete ve depresyon semptomlarını hafifletebilir. Sabahları zerdeçal çayı içmek, ruh halinizi pozitif yönde etkileyebilir. Bağışıklık sisteminiz zirvede. Antioksidan ve antiviral özellikleri sayesinde grip, soğuk algınlığı gibi enfeksiyonlara karşı direnciniz artar. Özellikle mevsim geçişlerinde mutfağınızdan eksik etmeyin. Zerdeçalı nasıl tüketmelisiniz? İşte püf noktaları.
Karabiber ve yağla birleştirin. Zerdeçalın emilimini 20 kat artırmak için bir çay kaşığı zerdeçal, bir tutam karabiber, zeytinyağı ekleyin. Altın süt tarifi. Bir bardak süt, bir çay kaşığı zerdeçal tarçın, bal ile kaynatın, gece yatmadan önce için. Çayını demleyin. Bir tatlı kaşığı rendelenmiş taze zerdeçalı 10 dakika kaynatın, limon ve bal ekleyerek tüketin. Dikkat! Günde bir tatlı kaşığından fazla tüketmeyin. Safra taşı veya kan sulandırıcı kullananlar doktora danışmalı. Zerdeçal, doğanın bize sunduğu en değerli şifa kaynaklarından biri. Ancak mucize beklemek yerine düzenli ve kararlı kullanmak önemli. Eğer bu 14 günlük deneyimi yaşadıysanız yorumlara yazın, deneyimlerinizi paylaşın. Sağlıklı günler dileriz. Unutmayın, bu videodaki bilgiler tamamen eğitim amaçlıdır. Tedavi amaçlı kullanım için mutlaka uzman hekime danışın. Beğenip abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.